Genç bir teknopark olan Gebze Teknik Üniversitesi Teknopark'ta yaklaşık 150 civarında firmamız bulunmakta. Bunların 30 tanesi kimya konusunda uzmanlaşmış firmalarımızdan oluşuyor. Buradaki yapılan çalışma, Alagöz Holding bünyesinde yürütülmekte olan çalışmalarımızı üniversitemizin kıymetli akademisyenleri rehberlik etmekte ve burada yürüttükleri çalışmayla ülkemizdeki yağlardaki yağ testlerine yönelik olarak geliştirdikleri çalışmayla ülkemizde kaçak yağ veya sahte yağ konusunda ciddi bir hizmet sunmuş olacaklar. Bu konuya yönelik olaraktan da firmamız birçok diğer firmamızla birlikte ortak çalışmalar yürütmekte. Bu da birlikte geliştirilmiş olan bir teknoloji olduğu için ülkemiz için çok ciddi kıymet arz etmektedir.
Buradan ilgili yakıt türünü seçiyoruz.
Biz 2021 yılından beri Gebze Teknik Üniversitesi Teknoparkı bünyesinde bir şirketimiz aracılığıyla bir projeye başlamıştık. Bu projemiz bizim geçmiş yıllardan süregelen akaryakıtlar veyahut da sıvı materyaller için marker üretme kabiliyetlerimizi bir ileri aşamaya, bir başka aşamaya taşıma için yapmış olduğumuz bir projemizdi bu. Bu çalışmalarımızın neticesinde geçtiğimiz günlerde bir madeni yağ firmamıza özel üretmiş olduğumuz madeni yağ markerı ürettik ve teslim ettik. Bu süreçte nasıl çalışıyor diye baktığımızda bu sistem, biliyorsunuz en büyük sorunlardan bir tanesi ülkede herhangi bir üründeki tağşiş meselesi ve madeni yağ fiyatları da Piyasaya baktığımızda belli bir aralık içerisinde, yani orta fiyattan yüksek fiyata kadar gidebilecek olduğumuz kişiye göre değişmekle birlikte bir fiyat marjı var. İşte bu fiyat marjı insanları bu ürünlerin sahtesini yapmaya teşvik de ediyor maalesef. Tabi bu durumda bazı firmalar kendi ürünlerin markalarını korumak istiyorlar ve son müşterilerini de korumak istiyorlar. Dolayısıyla bizim üretmiş olduğumuz bu çözüm ile üretim aşamasında madeni yağ firmalarının üretim aşamasında kullanmış olduğu onlara özel üretilmiş markalar kendi bunların içine eklenerek bu ürünlerinin sahada kontrollerini çok kolay bir şekilde yapabilecekler. Böylece hem kendi markalarını korurken gelir kayıplarına maruz kalmayacaklar, hem de son kullanıcı araçlarında maden yağları kullanırken güvenle kullanacak. Bu markaları tercih edecek. Dolayısıyla aslında aracımıza koymuş olduğumuz ve 7 bin, 8 bin, bazen 10 bin liraya kadar ödeme yapmış olduğumuz ürünün güvenliğinden endişe etmemiş olacağız ve aracımızın da güvenli bir şekilde bizi yolda bırakmayacağına emin olmuş olacağız. Bu açıdan bu alanda çok büyük bir boşluğu dolduracak ve gerçekten de Türkiye'de ilk olduğunu çok iyi biliyoruz. Dünyada da ilk olduğunu düşünüyoruz ama tam araştırma yapamadığımız için söylemiyoruz. Fakat bize zaten bu ürünümüzle alakalı dünyadaki başka firmalardan da görüşmeler için geldiler zaten. Bu da gösteriyor ki yapmış olduğumuz ürün gerçekten dünya çapında bir ilk niteliğinde taşımaktadır. Aslında yapmış olduğumuz iş şu görmüş olduğumuz küçük şişe içerisinde bulunan bir marker çözeltimiz, bu solüsyonumuz. Biz bu solüsyondan yaklaşık belli bir milyonda bir seviyesinde, yani 20 ila 50 ppm seviyesinde arzu etmiş olduğumuz ürünün cinsine göre biz buna karar veriyoruz. Üretim aşamasında 10 tonluk, 20 tonluk, 50 tonluk ne kadarsa kapasitesi maden yağı firmasının üretim aşamasında buna katmış oluyoruz. Burada tabii ürünümüz biliyorsunuz maden yağı üretmek biraz sıcak proses isteyen bir şey. Sıcağı ve o maden yağı içerisindeki oksidanlara veya antioksidanlara, içindeki kimyasallara dayanıklı bir ürün olarak geliştirilmek zorunda. Bu üründen sadece biraz önce göstermiş olduğumuz 20 mikrolitre bunun içerisine attık. 20 mikrolitre attığımız gibi büyük bir tankın içerisine atıp ürünümüzü çok kolay bir şekilde markerlamış oluyoruz. Firmalar için özel bir prosese, özel bir uygulamaya ihtiyaç duymuyoruz.
Şimdi günümüzde madeni yağ sektöründeki en büyük problem motor yağı, antifriz ve hidrolik fren sıvılarında satılan sahte ürünlerdir. Sahte ürünler son kullanıcıya motorlarında çok ciddi maddi kayıplar oluşturmaktadır. Ve insanlar bunun sahte olup olmadığını anlayamamaktadırlar. Gebze Teknik Üniversitesi Teknopark'ın üretmiş olduğu madeni yağ markerı ile biz ürünlerimizi güvenilir ve takip edilebilir hale getirdik. Ürünlerimizi son kullanıcıya güvenle takip edilebilir şekilde sahte olmadığını ispatlayabiliyoruz. Herhangi bir şekilde son kullanıcı ürünün sahte olup olmadığını anlamak ister ise son kullanıcıdaki bir el cihazlarımız veya Gebze Teknik Üniversitesi'nin bize sağlamış olduğu analizlerle ürünün sahte olup olmadığını anlayabiliyoruz. Son kullanıcı özellikle jeneratörlerinde, motor yağlarında, antifrizinde ve hidrolik fren sıvılarında satılan sahte ürünler sebebiyle çok ciddi maddi kayıplar yaşamaktadır. Bu ürünün sahte olup olmadığını anlayabilmesi için firmaların bu ürünün izlenebilir olduğunu ve takip edilebilir olduğunu ispatlaması gerekmektedir. Firmamız da Gebze Teknik Üniversitesi Teknopark'ın hazırlamış olduğu madeni yağ markerı ile bu ürünü takip altına almaktadır. Bu şekilde firmalar, son tüketiciler, servisler ürünlerden oluşabilecek motor yağı arızalarının önüne geçebilmektedirler. Son kullanıcı herhangi bir sebep ile üründen, ürün üzerindeki bandrol eksikliğinden, ambalajdan şüphelenir ise ürünü bizlere, yani bu markerı kullanan firmalara ilettiğinde biz bunu Gebze Teknik Üniversitesi ile beraber birlikte onun laboratuvarında analiz ettirmekteyiz ve ürünün sahte olup olmadığını ispat etmekteyiz. Bu şekilde sahte ürünleri satanların önüne geçme planı bizim adımıza işlemektedir.
Sadece crude oil'leri koyabilsin aslında bir tane de.